Geçtiğimiz 10 yıla baktığımızda Türkiye'nin elektrik kurulu gücünün 64 bin megawatt seviyesinden 107 bin megawatt seviyesine yükseldiğini görüyoruz. Yaklaşık 43 bin megawattlık bu artışın %80'i yeşil kaynaklardan sağlandı. Dolayısıyla 10 yıl önce elektrik üretiminde yeşil kaynakların payı %30 seviyesindeyken bugün %42 seviyesine yükseldi. Bu dünya ortalamasının üzerinde bir seviye. 10-11 yıl önce Türkiye'de güneş enerjisi kurulu gücü sıfır seviyesinde idi. Bugün 12.000 megawattı geçtik. Yine rüzgarda 3000 megawattlardan 12.000 megawatt seviyesine geldik. Sadece Türkiye'de rüzgar ve güneş kurulu gücü sayesinde elektrik ihtiyacımızın %16 ila 17'sini şu an karşılıyoruz. Büyük kazanımlar elde edildi. Sadece son 10 yılda yapılan yeşil enerji yatırımları sayesinde bugün yaklaşık 7 ila 8 milyar dolar civarında doğalgaz ithalatından kurtulduk. Yine yaklaşık 50 ila 60 milyon ton sera gazı emisyonundan yine tasarruf etmiş olduk. Öte yandan elektrik maliyetlerini de düşürmüş olduk. Çünkü yüksek işletme giderine sahip doğalgaz, kömür santralleri yerine düşük maliyetli yeşil enerji kaynaklarını kullanarak burada tasarruf ettik. Dolayısıyla önemli adımlar atıldığını söyleyebiliriz. Yeşil enerji dönüşümü temelde fosil kaynaklar yerine yeşil kaynakların kullanımını içeriyor. Tabii bunun en önemli unsurlardan bir tanesi de enerji verimliliği, enerji tasarrufu. Şunu unutmamalıyız ki en ucuz enerji tasarruf edilen enerjidir. Dolayısıyla bir birim üretim yapmak için daha az enerji kullanmak ana unsurlardan biri. Bunun yanında bu enerjiyi de yeşil kaynaklardan üretmek enerji dönüşümünün olmazsa olmazlarından. Hedef nedir? Nihai hedef nedir? Nihai hedef net sıfır emisyon dediğimiz sera gazı emisyonlarını sıfıra indirerek sürdürülebilir kalkınma ve gelişimi sağlamak. Bunu nasıl yapacağız? Temelde 3 tane ana unsur var. Bunlardan bir tanesi ulaştırma sektöründeki karbonsuzlaşma. Burada elektrikli araçların kullanımı ve bu araçların yeşil kaynaklarla desteklenmesi gerekecek. Bunun dışında sanayide bu proseslerin gerçekleştirilmesine doğal gaz yerine yeşil hidrojen, yeşil elektrik kullanımının sağlanması ve binalarda ısıtmayı doğal gaz yerine ısı pompaları yoluyla ve ısı pompalarını da yeşil elektrikle enerjilendirerek sağlamak. Bütün bunları yaptığımızda esasında yeşil enerji dönüşümünü gerçekleştirmiş olacağız. Bu noktada yine 3 tane önemli unsur var. Yatırımcıları burada yatırımlara teşvik eden ve finansman anlamında yine bankaları bu konuda iştahlandıran. Bir tanesi regülasyonlar. Türkiye'nin açıklamış olduğu 2053 net sıfır emisyon hedefi, Avrupa Birliği'nin 2050 net sıfır emisyon hedefi, yeşil mutabakat, sınırda karbon düzenlemesi gibi düzenlemeler yeşil elektrik ihtiyacını arttıracak. Birinci konu bu. İkinci konu tüketim. Elektrik tüketimi ciddi şekilde artacak. Esasına bakıldığında dünyada 5 tane ana enerji kaynağı var. Bunlar nedir? Petrol, doğalgaz, kömür, nükleer ve yeşil elektrik.
Bu 5 ana kaynak içinde önümüzdeki dönemde yeşil elektriğin payı gittikçe yükselecek ve diğer enerji kaynaklarının yerine geçecek. Biz buna elektrifikasyon diyoruz. Yani daha fazla elektrik ve daha fazla yeşil elektrik kullanımı gerçekleşecek. Bu da yatırımları arttıracak bir unsur olacak. Bunun dışında tabii finansman noktasında da tabii önemli bir açılım gerekiyor. Finansmana erişim en kritik konulardan bir tanesi. Bugüne kadar bu yatırımları, enerji yatırımlarını Türkiye'de yerli bankalar finanse etti. Yerli bankaların desteğiyle bugünlere geldik. Fakat bugün geldiğimiz noktada yerli bankaların sağlamış olduğu kredilerin vadeleri daha kısa ve maliyetleri daha yüksek. Dolayısıyla ne yapmak gerekiyor? Yurt dışından kredi bulmak gerekiyor. Yurt dışından da kredi bulmak için birçok tabii farklı kaynak var. Bunlar ihracat kredileri en önemli kaynaklardan bir tanesi. Kalkınma bankalarının sağlamış olduğu uzun vadeli krediler, yeşil krediler, yeşil tahvil ve bonolar. Bu anlamda önemli finansman kaynakları mevcut. Türkiye'nin yeşil enerji dönüşümü için ne kadarlık bir kaynağa ihtiyacı olduğunu hesapladığımızda, bununla ilgili raporlara baktığımızda şunu görüyoruz. Yıllık yaklaşık 15 milyar dolarlık bir yatırım ihtiyacı söz konusu. Şu an Türkiye bunun yaklaşık 5 milyar dolarlık kısmını kendi kaynaklarıyla gerçekleştirebiliyor. Dolayısıyla 10 milyar dolarlık bir finansman açığından bahsediyoruz. Bu finansman açığını bir şekilde yurt dışından ülkemize getirmemiz gerekecektir. Burada şunu mutlaka ortaya koymak lazım. Finansman erişim çok zor. Finansman erişim için de doğru metotları kullanmak gerekiyor. Doğru proje yatırım yapmak, doğru risk analizi yapmak, projeyi en iyi şekilde yapılandırmak ve finanse edilebilir, bankable dediğimiz proje geliştirmek. Ben şöyle anlatıyorum. Doğru proje, doğru yapılandırma, doğru finansman. Bu üçünü alt alta koyduğunuzda yurt dışından uygun finansmanı almanız mümkün olabilir. Bu noktada tabii bahsettiğim bir en önemli kaynak ihracat kredileri. Çünkü ihracat kredilerinin gerek vadesi gerekse de faiz koşulları son derece cazip. Bu krediler sayesinde yatırımlar daha feasible noktaya geliyor. Bizim de Rönesans Enerji olarak en kuvvetli kaslarımızdan bir tanesi de finansmana erişim kabiliyeti. Çok yetkin, tecrübeli bir finans ekibimiz var. Bankaların dilinden konuşabilen, onların isteklerini ve kriterlerini bilen ve bunu yerine getiren bir finans ekibimiz var. Dolayısıyla biz yurt dışından finansman imkanlarına erişebiliyoruz. Rönesans Enerji 2007 yılında kurulmuş bir şirket. Türkiye'de yeşil enerji yatırımları yapmak, elektrik ticareti, karbon sertifikaları, yeşil enerji sertifikaları ticareti yapmak üzere şu an faaliyetlerini sürdürmekte. 166 megawattlık 6 adet projemiz şu an var. Kurulu gücümüz 166 megawatt seviyesinde. Burada önemli bir nokta şu, geçen sene bizim açımızdan çok kritik bir gelişme oldu. Şirketimizin %50 hissesini Total Enerji, dünyanın en büyük enerji şirketlerinden Total Enerji satın aldı. Şu an itibariyle şirketin %50'si Total'e, %50'si Rönesans Holding'e ait durumda. Eş ortaklıkla yönetiliyor. Bundan sonra artık yolumuza çok daha güçlü bir şekilde devam etme şansımız var. Şimdi Total Enerji tabii günün sonunda petrol, doğalgaza dayalı bir gelir yapısına sahip şu an ağırlıklı olarak. Fakat onlar da bir dönüşüm içindeler. Onlar da yeşil enerji dönüşümü noktasında gelirlerinin ileriki dönemde büyük kısmının yeşil enerji kaynaklarından gelmesini hedefliyorlar. Bununla ilgili 100 bin megawattlık bir hedef Belirlediler 2030 yılına kadar ulaşmaları gereken seviye. Dolayısıyla yeşil enerjide önemli şirketlerden bir tanesi. Türkiye'de de yatırım yapma istekleri var. Türkiye'de de yatırım yapma noktasında kendileri açısından en doğru ortağın Rönesans Enerji ve Rönesans Holding olduğunu değerlendirdiler. Bunun arkasında yatan sebepler Rönesans Enerji'nin mevcut proje stoğu, tecrübeli yetkin ekibi, bunun dışında iş yapma kabiliyeti, yani proje geliştirebilme, bunun inşaatı, bunun finansmanı, bunun işletmesi, bütün bunları en iyi şekilde yapabilme kabiliyeti ve sektörün de potansiyeli. Bütün bunları alt alta koyduğumuzda bu ortaklık başarıyla gerçekleşmiş oldu. Biz Total Enerji ortaklığı sonrasında 5 yılda 2000 megawattlık yeşil enerji yatırımı hedefi ortaya koyduk. Bu 2 milyar eurodan fazla yatırıma tekabül ediyor. Bu yatırımları gerçekleştirirsek Türkiye'nin en büyük 3 yeşil enerji şirketinden biri olacağımızı görüyoruz. Ulusal Enerji Planı'ndaki yapılması öngörülen yatırımların yaklaşık %7'sini inşallah biz gerçekleştirmiş olacağız. Elimizde 550 megawattlık proje stoğu var. Bu proje stoğunun, yatırım stoğunun büyük kısmı rüzgar projelerinden oluşuyor. Lisanssız, yani öz tüketime dayalı projeler, YEKA projeleri, yine depolama bazlı rüzgar projeleri gibi çok sayıda proje stoğumuz var. Biz Total Enerji Ortaklığı sonrasında hemen ilk adımımızı atarak ilk yatırımımıza başladık. 189 megawattlık 3 rüzgar projesinin yatırım kararını verdik. Bu projeler Malatya, Çorum, Sivas illerinde gerçekleşecek. Yaklaşık 250 milyon dolarlık bir yatırımdan bahsediyoruz. 27 adet her biri 7 megawatt büyüklüğünde türbin burada montajı, işletmesi yapacağız. YEKA projeleri kapsamında ekipmanların %55'inin yerli olarak üretilmesi gerekiyor. Bunu da sağlayacağız. Türkiye'nin en büyük rüzgar türbinlerini kullanmış olacağız. Tabii her geçen gün teknoloji gelişiyor. Daha verimli türbinleri kullanma imkanımız gündeme geliyor. Bu projenin bütün mühendislik, inşaat, tedarik sözleşmelerini imzaladık. Finansmanı da yurt dışından temin ediyoruz. İnşallah projeyi yıl sonunda 2024 Aralık ayında devreye almayı hedefliyoruz. Türkiye'de çok önemli bu arada yerli ekipman sanayi mevcut. Özellikle rüzgar ve güneş alanında çok başarılı şirketlerimiz var. Bu şirketler Avrupa'ya ihracat yapabilen, istihdam yaratan şirketler. Dolayısıyla hem elektrik üretimi hem ekipman sanayi anlamında Türkiye gelişiyor. Tabii bu gelişimin devam etmesi önemli. Bunun yanında 2024 yılında yine başlayacağımız yeni yatırımlar olacak. Bunların da toplam büyüklüğü yaklaşık 250 milyon dolar seviyesinde. Dolayısıyla 2 yılda yaklaşık 500 milyon dolarlık yatırımı hayata geçirerek Rönesans Enerji'nin kurulu gücünü 166 megawatttan 561 megawatt seviyesine çıkarmayı hedefliyoruz. Bundan sonrasında da zaten yine hızlı bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Rönesans Gayrimenkul'ün kendi tüketimini karşılamak üzere Rönesans Enerji olarak bir yatırım yapacağız. 35 megawatt kurulu gücünde İzmir'de bir rüzgar projesi şu an geliştiriyoruz. Bu yatırımı tamamen Rönesans Enerji yapacak ve bu üretilen elektriği de biz Rönesans Gayrimenkul'e tedarik etmiş olacağız. Bu şekilde hem Rönesans Enerji yatırım yapmış oluyor. Ana çünkü hedefi yatırım yapmak enerji sektöründe.
Öte yandan Rönesans Gayrimenkul'de ihtiyacı olan yeşil elektriğe ulaşmış oluyor ve emisyonlarını da böylece düşürmüş oluyor. Bu şekilde uzun vadeli bir kontrat imzalıyoruz. Türkiye'de bildiğimiz kadarıyla hani ilklerden bir tanesi olacak. Yap işlet modeline dayalı bir yapı söz konusu olacak. Önümüzdeki dönemde bu tip işbirliklerinin artması oldukça önemli. Yani sanayi sektörünün ihtiyaç duyduğu yeşil elektriği enerji sektörü şirketlerinin sağlaması daha uygun olacaktır diye düşünüyoruz. Kaynakların daha verimli kullanılmasına imkan verecektir diye düşünüyoruz. Dolayısıyla tüketicilerle üreticiler arasında uzun vadeli kontratlar, biz bunlara YETA, Yenilenebilir Enerji Tedarik Anlaşmaları diyoruz. Bunların imzalanması daha kolay finansmana erişime imkan sağlayacaktır. Esasında yatırımcılar olarak gerek Türkiye'de gerekse diğer ülkelerdeki sorunlar hemen hemen aynı. Temelde 3 ana sorun olarak biz bunu özetleyebiliriz. Bir tanesi finansmana erişim, bahsettik. Uzun vadeli, uygun maliyetli finansmana erişim bütün yatırımcılar için şu an en önemli konulardan bir tanesi. Bunun çözüm yolları var. Fakat burada atılması gereken daha çok adım var. İkinci konu kapasite. Özellikle rüzgar ve güneş enerjisi gibi kesintili enerji kaynaklarının şebekeye bağlanması anlamında şu an sıkıntılar var. Bu kesintili enerji kaynaklarının daha büyük montanlarda bağlanması için şebekenin kuvvetlendirilmesi, depolama yatırımlarının daha fazla yapılması gerekiyor. Dolayısıyla bizim özellikle Rönesans Enerji olarak şu an gördüğümüz sıkıntılardan bir tanesi de yüksek montanlı kapasiteye erişim ve bu kapasitenin sisteme entegrasyonu. Bununla ilgili tabii TEİAŞ gerekli adımları atıyor ama daha çok ciddi yatırımlar yapılması gerekecek. Üçüncü konu izinler. Bugün bir rüzgar projesini geliştirmek için çok sayıda izin, lisans, ruhsat almanız gerekiyor. Örneğin işte çevresel etki değerlendirme raporu, teknik etkileşim analizi, işte imar izinleri gibi birçok izini almanız gerekiyor. Bu da tabii süreçleri yavaşlatıyor, yatırımların bir miktar gecikmesine neden oluyor. Bu noktada bu izinlerin tek bir yerden koordine edilmesi, bunların birazcık daha kolaylaştırılması yatırımların önünü açacaktır ve Türkiye'nin yeşil enerji dönüşümüne daha hızlı ulaşmasına imkan sağlayacaktır. Dünyada bir örneği var. Amerika'da New York Green Bank adında bir banka kuruldu bundan 10 sene önce. Bu bankanın esasında temel görevi yeşil enerji dönüşümünü sağlayacak yatırımları desteklemek. Biz yatırımcılar olarak Türkiye'de de böyle bir spesifik bankanın kurulmasının faydalı olacağını düşünüyoruz. Yine Türkiye yeşil enerji dönüşümüne katkı sağlayacak projeleri gerek finansman yoluyla gerekse danışmanlık yoluyla destekleyecek bir bankaya ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Bu banka kamunun ve özel bankaların ortaklığında kurulabilir. Çok sayıda ortağıyla birlikte faaliyet gösterebilir. Tamamen yeşil enerjiye odaklı bir banka olabilir. Uzman kadrolarla bu banka bu dönüşüme katkı sağlayabilir ki bu bankanın kurulması durumunda yurt dışından finansman imkanlarının artabileceğini, bu bankanın alacağı kaynakları daha uygun bir şekilde küçük projelere aktarabileceğini biz düşünüyoruz. Avrupa'da da bu yönde benzer bir şu an uygulama çalışılıyor. Önümüzdeki dönemde bunu göreceğiz.